Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar ikinci dönem birinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Öncelikle yazılı sorularını hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne buradan teşekkürlerimizi iletelim. Ve daha fazla örnek yazılı soruları için yazılayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı ise soryolu nokta com adresimize gönderebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz kareköklü bir soru olduğuna göre deniliyor. X değeri kaçtır diye bizden istenilmekte. Şimdi burada yapacağımız şey şu olacaktır. Burada on sekiz bir tam sayı olduğundan dolayı bunu direkt dışarı atabiliyor muyuz? Bir bakmamız lazım. Ve tam kare sayı olmadığından dolayı tam olarak atamayız. Ama biz on sekizi nasıl yazabiliriz? dokuz çarpı iki diye yazarız. Ve bunu da karekök içine aldığımızda arkadaşlar x'imiz de hadi burada olsun. Bu, bu şekilde yazdığımızda burada dokuzun bir, e, karekök sayı olduğu, tam kare sayı olduğunu görebilmekteyiz. üçün karesi dokuz ettiğinden dolayı, ondan dolayı buradaki dokuzu dışarıya üç diye atabiliriz. iki aynı şekilde kalır, x aynı şekilde kalır. Yani yeni ifademiz üç tam iki x şeklinde olacaktır. üç kök iki x şeklinde söyleyebiliriz. Ee, şimdi kök elli x'i de aynı şekilde yirmi beş çarpı iki yapacağız ve buradan beş dışarıya çıkacaktır. beş kök iki x eksi sekizi de arkadaşlar dört çarpı ikiden buradaki dört dışarıya çıkacaktır. Burası da iki kök iki x olacaktır ve burası yirmi dörde eşitmiş. Tamam mı? Sonra bakın, eğer kareköklü kısımlarımız eşitse birbirlerine o zaman tam kısımlarını toplama çıkarma işlemiyle beraber yapabiliriz. Mesela üç artı beşten sekiz gelecektir. Eksi ikiden altı gelecektir. Burası eşittir altı kök iki x'tir. Şimdi buradan kök iki x'i çekelim hemen. Her iki tarafı altıya böldük. Kök iki x eşittir buradan dört gelmiş oldu. Buranın dört olabilmesi için arkadaşlar buradaki karekökümüzün içinin on altı olması gerekiyor ve iki x eşittir on altı dediğimizde buradan x'imizi sekiz olarak bulabilmekteyiz. Cevabımız sekiz böylece. Devam edelim ikinci sorumuz ile. Aynı kapasitede çalışan on sekiz makine günde on saat çalıştırılarak on iki günde iki bin dört yüz adet mal ürettiğine göre aynı kapasite, kapasitede yirmi yedi makine günde sekiz saat çalıştırılarak üç bin altı yüz adet malı kaç günde üretir diye soruluyor. Burada doğru orantı işin içine girmektedir arkadaşlar. Çünkü makine sayısı artarsa, gün sayısı artarsa ve günde çalışacağı sa-, saat sayısı artarsa üreteceği mal sayısı da artacaktır. Ondan dolayı burada doğru orantı yapacağız. Ve diyeceğiz ki iki bin dört yüz mal, mesela buraya malları yazacağız. Şu kadar günde şu kadar makineyle olmaktadır ve bunları çarpabiliriz. Çünkü bunlar birbirlerine bağlı ifadeler. Yani şöyle on saat, e, günde bir günde on saat on iki gün çalışıyorsa yani yüz yirmi gün çalışmaktadır. on sekiz makine varsa yüz yirmi çarpı on sekizlik bir iş yapıldığını söyleyebiliriz. Yani iki bin dört yüz mal on sekiz makine ile günde on saat çalışılarak kaç? on iki günde hallolmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde orantımızı yapacağız. Buraya gücümüzü, buraya ise ürettiğimiz malı yazacağız. Sonra bizden istediği nedir? üç bin altı yüz adet malı yirmi yedi makine günde sekiz saat çalışarak kaç günde yapar olacaktır? Yani bize buradan aslında x'i bulmamızı istemekte. Ve burada doğru orantı olduğunu söylemekteydik. Makine sayısı artarsa, çalışılacak saat sayısı artarsa, gün sayısı artarsa üretilecek mal sayısı da artacaktır. Bundan dolayı burada doğru orantı olduğu için çapraz çarpım yapacağız. Ve bu da neye tekabül ediyor? yirmi yedi çarpı sekiz x eşittir, e, çarpı iki bin dört yüz eşittir üç bin altı yüz çarpı on sekiz çarpı on çarpı on iki şeklinde buradaki eşit, eşitliğimizi çıkarmış olacağız arkadaşlar. Buralardaki gerekli sadeleştirmeleri yaparaktan dilerseniz yapalım. İşte sıfırlar gider buradan. Sonra bir, iki, iki kalır buradan. Ee, sonra ne yapabiliriz mesela? Ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Şurayı dokuzla sadeleştirdik iki. Buradan üç kalmış oldu. Ee, sonra ne yapalım? Buradan yirmi gelmiş oldu. Ee, direkt şuradaki iki ile buradaki iki birbirini götürdü. Bu şekilde yaparaktan arkadaşlar x'imizi kaç buluyoruz? Şurada da otuz altımız var tabii ki. X'imizi on beş olarak buluyoruz. Yani, e, on beş günde yirmi dört makine sekiz saat çalışarak üç bin altı yüz adet malı on beş günde halledeceklerini söyleyebilmekteyiz. Devam edelim üçüncü sorumuz ile. Aşağıdaki grafik bir öğrencinin bir günde çözdüğü test sayısına ait doğrusal grafiktir. Bu öğrenci testlerini bu şekilde çözerek yedi günde bitirmiştir deniliyor. O zaman soruluyor ki altıncı gün çözdüğü test sayısı kırk altı olduğuna göre toplamda kaç test çözmüştür? Şimdi arkadaşlar burada öncelikle yapmamız gereken bu grafiğin denklemini çıkarmak olacaktır. Nasıl çıkartabiliriz? Şu şekilde çıkartabiliriz denklemimizi. Şimdi baktığımızda birinci gün A adet çözmekte, beşinci gün ise A artı otuz iki adet çözmekte. O zaman günde kaç, e, test çözdüğünü bulabilmek için ne yapacağız? A artı otuz ikiden A'yı çıkaracağız. Sonra bir de bunu neye böleceğiz? beşinci gün, yani beş günden bir günü çıkararak dört güne bölmüş olacağız. Ve buradan da arkadaşlar kaç gelecektir? A'lar birbirini götürür. otuz iki bölü dörtten sekiz olarak bulmuş oluruz. Peki bu sekiz nedir diye soracak olursak arkadaşlar direkt, e, sekiz, yani sekiz bir günde çözmüş olduğu test sayısı olacaktır. Bir günde test sayısı, çözdüğü test sayısı. Bu öğrenci testini bu şekilde yedi çözerek yedi günde bitirmiştir. altıncı gün çözdüğü test sayısı kırk altı olduğuna göre Toplam kaç test çözmüştür diye sorulmakta. Şimdi sekizer artmaktaymış. Yani esasen burada günde çözdüğü test sayısı değil de artan, yani günde artarak e, ilerleyen çözdüğü test sayısıdır. Yani buna nazaran birinci gün arkadaşlar A adet test çözdüğünü söyleyebilmekteyiz. Sonra ikinci gün A artı sekiz olarak çözmüştür. Üçüncü gün A artı on altı, dördüncü gün A artı yirmi dört, beşinci gün A artı otuz iki, altıncı gün ise A artı kırk, yedinci günde de A artı kırk sekiz olarak söylenebilir. Altıncı gün test, çözdüğü test sayısı kırk altı. Yani A artı kırk eşittir kırk altı ise A'mızı buradan altı olarak bulabiliriz. altıyı bulduk. Buna göre toplamda kaç test çözmüştür deniliyor. Şimdi aynı şekilde toplayalım buraları. Burası zaten direkt yedi A gelecektir. yedi A artı sekiz artı on altı yirmi dört. yirmi dört yirmi dört daha kırk sekiz olacaktır. kırk sekiz yetmiş seksen olacaktır. yüz yirmi yüz altmış sekiz. yüz altmış sekiz A artı yüz altmış sekiz toplam çözmüş olduğu test sayısıdır. Şimdi A yerine de altı yazdığımızda kırk iki gelecektir. yüz altmış sekiz artı kırk ikiyi toplayacak olursak buradan da iki yüz on test çözdüğünü söyleyebiliriz. Toplamda çözmüş olduğu test sayısı iki yüz on olacaktır. Devam edelim dördüncü sorumuz. Bir işi Murat on sekiz günde, İsmail aynı işi on iki günde bitirmektedir. İkisi birlikte işe başladıktan üç gün sonra Murat işi bırakıyor. Kalan işi İsmail tek başına kaç günde bitirir? Şimdi baktığınızda zor bir soru gibi gözükebilir ama esasen aslında mantığını anlarsanız çok kolay. Şimdi bir işi Murat on sekiz günde, İsmail on iki günde yapıyormuş. İkisi birlikte üç gün çalışıp sonra Murat bırakıyor. İsmail tek başına işi kaç günde tamamlar diye sorulmakta. Şimdi bizim bulmamız gereken aslında Murat'ın bir günde yapmış olduğu iş sayısı. Murat'ın yapmış olduğu iş sayısı bir gün için bir bölü on sekiz olacaktır. Hani, e, toplam işe bir diyecek olursak o zaman on sekiz günde o işin bir bölü on sekizini yapacaktır. İsmail de aynı şekilde o işin bir günde bir bölü on ikisini yapacaktır. Ve bu ikisi, e, bu ikisinin aslında bunlar nedir? Onların bir günlük iş güçleridir. Tamam mı? Bir işin işte bir bölü on sekizini yapıyor, bir bölü on ikisini yapmakta bir gün için geçerli olmak kaydıyla. Sonra bunlar birlikte üç gün çalışıyorlar. O zaman çarpı üç diyelim. Çünkü ikisinin işlerini topladık aynı anda çalıştıklarından dolayı. Sonra artı diyelim. Sonra Murat işi bırakıyor. O zaman İsmail tek başına kalıyor. İsmail için de mesela sonradan çalışacağı gün sayısına T diyecek olursak farklı bir harf de diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ve bir gündeki yap, iş yapabilme potansiyeli de bir bölü on iki olacaktı. Ve bu totalde neye eşit olacaktır? bire. Çünkü biz yapılan toplam işe bir dedik. Yani yapılması gereken işe bir dediğimiz için bir bölü on sekiz onların bir günde yapmış olduğu iş miktarı olarak, e, algılanmaktadır arkadaşlar. Sonra buradaki denklemi çözecek olursak gelin beraber çözelim.
Nasıl çözebiliriz? Burayı otuz altıda eşitleyelim. Burayı iki ile burayı üç ile sadeleş, genişletecek olursak iki artı üçten beş bölü otuz altı gelecektir. Çarpı üç. Buradan beş bölü on iki geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. A artı buradan da T bölü on iki olacaktır ve bu da neye eşittir? bire eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu da eşittir bir. Buradaki gerekli sadeleştirmeleri vesaire yaparak T'nin yedi geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. T eşittir yedi veya işte beş artı T eşittir on iki diyerekten buradaki T'yi yedi olarak bulabiliriz. Yani kalan işi İsmail tek başına yedi günde bitireceğini söylemekteyiz arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve devam edelim beşinci sorumuz ile. Bir mağaza etiket fiyatını yüzde kırk beş karla belirlediği gömleklerde satışlar düşünce etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapıyormuş. Buna göre bu mağazanın son durumdaki ka-, karı yüzde kaçtır? Şimdi öncelikle alış fiyatımız için yüz lira diyelim, tamam mı? Kolay olabilmesi için istediğinizi diyebilirsiniz ama kolay işlem yapabilmek adına ben yüz T L diyeceğim. yüz T L'ye aldık. yüzde kırk beş karla satıyoruz. yüz T L'ye alırsak o zaman yüz kırk beş T L'ye satıyoruz. Bu etiket fiyatı. Satışlar düşünce etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapıyormuş. O zaman yüz kırk beşin yüzde yirmisini bulacağız. yüzde yirmi de aslında beşe bölümü, beşte biri anlamına gelir. yüz kırk beşi beşe bölecek olursak buradan üç, e, on beş olmaz tabii ki, iki gelecektir. on, kırk beş. Buradan kırk beşi beşe böldük dokuz. yirmi dokuz lira. Aslında yirmi dokuz lira, e, neyin? yirmi dokuz liralık bir indirimin olduğunu söyleyebiliriz. yüz kırk beş liradan da yirmi dokuz lirayı çıkartacak olursak yeni fiyatımız yüz on altı T L olacaktır. O zaman buna göre bu mağazanın son durumdaki karı yüzde kaçtır? Şimdi biz yüz liraya almıştık. yüz liraya alıp yüzde on altıya satıyorsak o zaman karımız da yüzde on altı olacaktır arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu tür sorularda değer vermeniz hayat kurtarır. Hem sizin zamanınızı harcamaz hem de daha kolay yoldan yapabilirsiniz. Değer vermeden yapmayın zaten. Şekil birdeki A B C üçgeni D doğrusu boyunca katlanarak şekil iki elde ediliyor. Gereken açı bilgileri verilmiş. Buna göre D C E açısı kaç derecedir deniliyor. D C E. Yani buradaki açıyı bize sormakta. Şimdi arkadaşlar biz bunu bu şekilde katlıyoruz ya. Hani katlamadan önceki halini ne yapabiliriz? Şu şekilde gösterebiliriz değil mi? Şöyle gösterelim. Ve burada bilmemiz gereken katlandığından dolayı, üst üste geldiğinden dolayı aslında burası da x olacaktır. Ve biz buraya eğer a dersek o zaman burası da a açısı olacaktır. Çünkü tam katlama üstüne geldiğinden dolayı, üst üste bindiklerinden dolayı açılar birbirlerine eşit olacaktır. Buraya b dersek burası da b olacaktır. Sonra şuraya bakacağız. Burası arkadaşlar bir yüz seksen dereceyi bize simgelemektedir. Bu üç açının toplamı yani yüz seksendir. Üçgenin bir özelliği olacak şekilde. Ondan dolayı mesela iki A artı elli altının yüz seksen eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve buradan A'yı çekecek olursak arkadaşlar A'mızı hesaplayalım hemen. yüz seksenden elli altıyı çıkardık. dört kaldı, yedi, yüz yirmi dört kaldı. yüz yirmi dördü ikiye bölecek olursak buradan on iki, altmış iki geldiğini, A açısının altmış iki derece olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir kalsın. Sonra şurada da aynı şeyi yapalım. iki B artı altmış sekiz eşittir yüz seksen. Buradan da B'mizi elli altı olarak bulacağız arkadaşlar. Bunu da direkt yazalım. Sonra bizden istediği ne? D C açısı, yani X. Biz A'yı biliyoruz, B'yi biliyoruz. O zaman bu ikisini toplayıp yüz seksenden çıkarırsak X'i de bulabiliriz. elli altı artı altmış iki, sekiz, on bir, yüz on sekiz. yüz seksenden çıkarırsak yüz seksen eksi yüz on sekiz, buradan altmış iki derecenin doğru cevabımız olduğunu söyleyebilmekteyiz arkadaşlar. Aslında zor gibi gözükmekte ama çok da zor değil, yapılabilir bir düzeyde. Aşağıdaki A B C üçgeninde A D doğru parçası açıortaydır. Yani bulunduğu açıyı iki eş parçaya bölüyor. A D yedi santimetre, işte gerekli ölçüler veriliyor. Olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi burada üçgen eşitsizliğini bilmemiz gerekmekte. Üçgen eşitsizliğinde bilmemiz gereken ifadeler şunlar olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada bilmemiz gereken ifadeyi şu şekilde söyleyebilmekteyiz. Ee, büyük olan açının karşısına büyük kenar gelecektir ve sonradan diğer bir eşitsizliğimiz var. Onu da zaten soru üstünde gösterelim. Şimdi açıortay olduğundan dolayı buraya A açısı dersek burası da A açısı olacaktır. Buraya da hadi B açısı diyelim. Tamam mı? Biz şuradaki açıyı bulabilir miyiz? Tabii ki de bulabiliriz. Buradaki açımız da bu iki açının toplamı olacaktır zaten. Hani direkt e, buraya işte bilmem ne bir şey yazarsanız burayı bulmak için yüz seksenden burayı çıkartırsınız ve buranın toplamı yüz seksen olacağından dolayı aslında direkt buradaki iç açının ölçüsü buradaki iki dış açının toplamına eşit olacaktır. Yani burası A artı B'dir. O zaman biz buradan şu eşitsizliği sağlayabilmemiz gerekiyor. Şimdi A açısı var, A artı B açısı var. A artı B açısının kesinlikle A açısından büyük olduğunu tabii ki de söyleyebiliyoruz. O zaman e, büyük açının karşısına büyük kenar geldiğinden dolayı buradaki x için de x büyüktür A'nın karşısındaki kenar beşten. Yani x büyüktür beş olarak söyleyeceğiz. Sonra bir de üçgen eşitsizliğimizi yapalım. Şimdi x'i ele alacak olursak arkadaşlar, x'in ölçüsü geri kalan bu iki kenarın farkından büyük, toplamlarından küçük olacaktır. O zaman yapalım.
yedi eksi beş küçüktür x, x de küçüktür yedi artı beş olmak zorundadır. Buradan iki küçüktür x, o da küçüktür on iki eşitsizliği gelmekte. Sonra bu iki eşitsizliği kavrayan bir eşitsizlik ortaya koymamız gerekiyor. Çünkü burada x beşten büyüktür deniliyor. Burada x ikiden büyüktür deniliyor. Ve bunları sayı doğrusunda gösterebiliriz eğer isterseniz. Yani alabileceği en geniş durumu alabileceğimizden dolayı buradaki küçüktür ifadesini beşten başlatmamız gerekiyor. Çünkü iki eşitsizliği de sağlamamız lazım. İki eşitsizliği de sağlamak için yeni eşitsizliğimizin bu olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istediği ise alabileceği tam sayı değerlerinin toplamıydı. Şimdi beş alamaz, on iki de alamaz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir değerlerini alabilir. Bu değerleri de toplarsak arkadaşlar elli bir olarak, olarak cevabımızı söyleyebiliriz. Devam edelim sekizinci ve son sorumuza. Aşağıda verilen uzunluklardan hangilerinin üçgen oluşturabileceğini, üçgen oluşturmayan var ise nedenlerini yazınız. Şimdi üçgen oluşturabilmek için az önce de eşitsizliğimizi yaptık ya. Bir e, kenar uzunluğunun ölçüsü diğer iki kenarın farkından büyük olacak, toplamından ise küçük olacaktır. O zaman şuradan bir açı seçelim kendimize. Fark etmez hangi açıyı seçer, seçtiğiniz. Şimdi bunu merkeze koyalım. Küçüktür, büyüktür diyelim. Şimdi diğerlerinin farkından, yani dörtten ikiyi çıkardık iki. Toplamlarından altı. Ve baktığımızda üç, iki ile altı arasında mı? Evet. O zaman üçgen oluşturabilir. on üçü alalım burada. on üçü koyalım. Topladık diğer iki açıyı. on dörtten küçük. Evet. Çıkardık iki, ikiden de büyük. Bu da üçgen oluşturabilir. Mesela burada da şu yirmi üçü alalım. Hiç fark etmez. yirmi üçü merkeze koyduk. Sonra diğer iki açıyı, e, kenarı birbirinden çıkardık. üç. Topladık. yirmi yedi. Eşitsizliği sağladı mı? Sağladı. O zaman üçgen olabilir. Buraya bakalım. on beşi seçelim mesela. on beşi merkeze koyduk. Diğer iki açıyı birbirinden çıkardık. on beş geldi. Topladık. otuz beş geldi. Şimdi burada bir tuhaflık var. on beş küçüktür on beş olmaz. on beş on beşe eşittir. Ama bizim üçgen eşitsizliğimizde eşittir olmadığından dolayı burada üçgen belirtilemeyeceğini söyleyebiliriz. Yani D'de üçgen belirtilmez ama diğerlerinde üçgen oluşturulabilmektedir arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz daha fazla örnek yazılı sorular için yazıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz ve diğer tüm dersler için kanalımızdaki videoları izleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.